İyi günler indirim avcısı takipçileri. Şok on bir on dört Haziran arası yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde indirimli olan ürünleri sizler için inceliyoruz. Bu cumartesiden itibaren yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde incelediğimiz ürünlerde güzel indirimler var arkadaşlar. İlk ürünümüz Sleepy Extra ıslak havlu yirmi altı kırk beşten on altı liraya düşüyor. iki çarpı yetmiş yaprak arkadaşlar. on bir on dört Haziran arası yirmi beş T L üzeri alışverişlerde Super Fresh Pizza King elli dokuz doksandan otuz yedi liraya düşüyor. yedi yüz seksen gram. Güzel bir indirim. Neutrogena vücut losyonu yetmiş bir buçuk liradan otuz liraya düşüyor. yirmi beş ve üzeri alışverişlerde. iki yüz elli mililitrelik ürün. Haribo Süper Parti Jelibon yirmi yedi yetmiş beşten on beş liraya düşüyor. Domestos yüzey temizleyicide de indirim var. yirmi beş buçuk liradan on dört liraya düşüyor. bir buçuk litre arkadaşlar. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde gerçekten güzel bir indirim. Evet, bu cumartesiden itibaren yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde Colgate Visibly White diş macunu yetmiş beş artı yetmiş beş mililitre seksen dokuz doksandan otuz liraya düşüyor. Son olarak Colgate üç yüz altmış Black tekli diş fırçası elli iki doksan beşten on yedi liraya düşüyor arkadaşlar. Şok on bir, on bir on dört Haziran arası yirmi beş T L üzeri alışverişlerde olan indirimleri inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.